Merhaba, ben Neslihan Bozan. Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Okulları'nda sınıf öğretmeniyim. Bu projeye katılmaktan dolayı çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. Öğrencilerimizle beraber doğayı daha iyi temsil edeceğimizi düşünüyoruz. Hobilerim arasında film izlemek, müzik dinlemek, seyahat etmek var. Hepinizle tanıştığım için çok mutluyum.
İsmim Defne Kral. Okulum Ayazağa Işık İlkokulu. iki E sınıfındayım. Öğretmenim Aslıhan Altan. Hobilerim resim yapmak, piyano çalmak, voleybol oynamak, yüzmek, buz pateni yapmak, kitap okumak, arkadaşlarımla beraber yoga yapmak ve ailemle beraber kitap okumak.
Merhaba, ben Ömer Ata. sekiz yaşındayım. İlkokul ikinci sınıfa gidiyorum. Hobilerim basketbol oynamak, kitap okumak ve arkadaşlarımla bilgisayar oynamak. Okulumu, öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ben Ali, iki sınıfındayım. Işık Okulu'nda okuyorum. Öğretmenleri, arkadaşlarımı, ailemi, köpeğimi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Ela. yedi yaşındayım. Ayazağa Işık İlkokulu'nda ilk E sınıfında okuyorum. Doğa yürüyüşleri yapmayı, kitap okumayı ve resim yapmayı, öğretmenlerimi, arkadaşlarımı ve ailemi çok seviyorum.
Merhaba, ben Efe Sarıkaya. sekiz yaşındayım. İkinci sınıfa gidiyorum. Hobilerim Iron Man, müzik dinlemek, kitap okumak, resim yapmak, ailemi, öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Herkese bay bay.
Merhaba, ben Şebnem. Ayazağa Işık İlkokulu'ndayım. iki E sınıfındayım. Öğretmenim, As- öğretmenim Aslan öğretmen. Çiçeklerle ilgilenmeyi, piyano çalmayı ve spor yapmayı çok seviyorum. Piyano çalmayı hayal gücümü geliştirdiği için, çiçeklerle ilgilenmeyi, kokularını ve rengini sevdiğim için, sporu da kaslarımı geliştirdiği için. Bay bay.
Merhaba, ben Ali Kaan Türkmen. yedi yaşındayım. Ayazağa Işık İlkokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Hobilerim resim yapmak, kitap okumak, oyun oynamak.
Merhaba arkadaşlar. Ben Jay-Z. Ben kitap okumayı seviyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. Ve jimnastik yapmayı seviyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum. Ve kupa almak istiyorum. Çok eğlenceli. Ve yarışmaya gitmek istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. İyi eğlenceler. Hoşça kal.
Merhaba, ben Onat Bozkurt. Ayazağa iki Işık İlkokulu'nda okuyorum. İkinci sınıfa gidiyorum. İki sınıfına gidiyorum. Ve yedi yaşındayım. Hobilerim dans etmek, Spor yapmak ve iPad bakmak. Arkadaşlarımı seviyorum. Kitap okumayı seviyorum. Herkesi seviyorum. Bye bye.
Merhaba, ben Miyanaz Demironlara. sekiz yaşındayım, Ayazağa Açık Okullarına gidiyorum, iki E sınıfındayım. Hobilerim resim çizmek, bale yapmak ve spor yapmak. Öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Bay bay.
Merhaba, benim adım Bade Selim Bürge. Ben Ayazağa Işık İlkokulu iki sınıfında okuyorum. Benim hobim sanat. Heykel ve resim yapmayı seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Mert, yedi yaşındayım. Birinci, ikinci sınıfa gidiyorum. Hobilerim bisiklet sürmek, piyano çalmak, basketbol oynamak. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Umay Cebeci. yedi yaşındayım. Ayazağa Işık İlkokulu iki E sınıfındayım. Resim yapmayı, yüzmeyi ve jimnastiği çok seviyorum. Büyüdüğümde balerin olmak istiyorum. Görüşürüz.
Merhaba, benim adım Mina Derin Arkutlu. F M V Ayazağa Işık Kampüsü'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Ailemle vakit geçirmeyi, resim yapmayı ve dans etmeyi seviyorum.
Merhaba, ben Mert, yedi yaşındayım. Birinci, ikinci sınıfa gidiyorum. Hobilerim bisiklet sürmek, piyano çalmak, basketbol oynamak. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum.
Merhaba, ben Kaan Sevinç. yedi yaşındayım. Ayazağa Işık Okulları ikiye sınıf öğrencisiyim. Hobilerim kitap okumak, basketbol oynamak. Öğretmenim Aslan Altan.
Merhaba arkadaşlar, ben Derin Yararbaş. Ayazağa Işık İlkokulu iki E sınıfına gidiyorum. Hobilerim resim yapmak, köpeğimle top oynamak ve skuter'a binmek. Arkadaşlarımı ve öğretmenimi çok seviyorum.
Merhaba, ben Deniz Doğan. yedi yaşındayım. Ayazağa Işık Okulları ikinci sınıf öğrencisiyim. Hobilerim yüzme, bateri çalma, uçak bilgisi ve teknolojisi ve Minecraft. Okulumu, arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi çok seviyorum.
Mer- Merhabalar, ben Selen Gülleyen. sekiz yaşındayım. Okulumun adı Ayazağa Işık Okulları. Sınıfım ikiye. Hobilerim dans etmek, müzik dinlemek, kitap okumak ve resim yapmak.
Merhaba, benim adım Tuna Gülşen. Işık Ayazağa Okulu'na gidiyorum.
En sevdiğim şeyler futbol oynamak, koşmak ve köpeğimle oynamak.